Herkese günaydın. on dördüncü Medikal Cerrahi Endokrinoloji Mezuniyet Sonrası Eğitim Kursuna son oturumunu başlıyoruz. Birinci konuşmacımız Hasan Aydede, ince iğne aspirasyon biyopsi foliküler neoplazi geldiğinde patoloji neden foliküler kanser çıkmıyor? Buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, konuşmama Mark Ravitch Hoca'nın bir sözüyle başlamak istiyorum. Mark Ravitch bir Rus göçmen ailenin çocuğu. Amerika'ya göçtüğünde tıp okumaya karar veriyor. John Hopkins'te Blalock'un yanında cerrahi eğitimini tamamlayıp profesör oluyor. Günümüzde modern çocuk cerrahisinin kurucuları arasında yer alır. Öyle tanımlanıyor. Öngörüsü oldukça yüksek bir usta. Bir Rusya seyahati sırasında Rusların açık bronş uçlarını kapatmak için kullandıkları stapler benzeri aleti gördüğünde ilgisini çekiyor ve bu aleti Amerika'ya götüren kişi, sonuç bugünkü stapler teknolojisinin kurucusu Ravitch. Yine bir öngörüsü var, mikroskop yalan söylemez diyor, göreceğiz. Ee, neden e, foliküler neoplazilerin hepsi kanser çıkmıyor? Bunun için ince iğneyi biraz konuşmamız lazım. Ee, ince iğne bin dokuz yüz otuzlarda kullanıma başlamış Amerika'da. Amerika'da. İlginç bir şekilde İsveç sahip çıkıyor yönteme e, ve e, Karolinska Üniversitesi bazında e, önemli katkıları var. E, yöntem, uygulama, raporlandırma ile ilgili önemli katkılar var. bin dokuz yüz ellilerde ince iğne İsveç'te e, tanısal bir araç olarak kullanılmaya başlıyor. Palpe edilen nodüllerde de tiroidde de el yordamıyla tiroide iğne, ince iğnelerde batırılmaya başlanıyor. Buraya kadar problem yok. Problem nerede başlıyor? Problem bin dokuz yüz doksanlarda ultrasonun geniş kullanımı, tiroidde kullanımı, e, ultrasonografik nodüllerin patlaması, daha fazla ince iğne yapılması ve ciddi bir bildirim sorunu. Burada ciddi bir sorun var. Bu iki binlerden alınmış bir yazı. iki binlere kadar dörtlü bildirim sistemi var. Non-diagnostik, benin, şüpheli, malin bir sürü nodül hastası var. Şüphelilerin cerrahi verimi oldukça düşük. Bakın çok yakın bir zamanda iki binlerde bir beşinci bildirim sistemi, şüphelilerin önüne bir indeterminate konulmasının ne kadar iyi olduğunu belirten bir yazı. Çok uzakta değiliz. Ee, bu bile yetersiz görülüyor. iki bin dokuzlarda, onlarda bugün de kullandığımız Bethesda sistemi. Ee, Raporlandırmayı bugün buna göre yapıyoruz ama gri bir alan var gördüğünüz gibi. Önemi belirsiz atipiler ve foliküler neoplaziler. Bu gri alana foliküler adenomların hepsi giriyor, foliküler kanserlerin hepsi giriyor foliküler neoplazi alanına. Ama bir bütün olarak e, gri alana baktığımızda bazı adenomatöz nodüller, bazı papiller veya foliküler varyantların bir kısmı, tabii ki hepsi değil, çok nadir e, medüllerlerin bir kısmı bu alana girebiliyor. Böyle bir sıkıntılı alan var patolojinin içinde. E, tiroid ince iğnenin değerlendirilmesinde patologlar bir, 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 üç tane biri toplayıp üç olarak yorum yapmıyorlar. Salonda patolog varsa sürçülisan edersem affola, olabildiğince basitleştirmeye ve anlamaya çalıştım. Dört temel parametreye bakarak bir yorum yapıyorlar ince iğne için. Emilen hücre grubunun tasarımı, dizilimi, yaymanın hücreselliği, kolloid miktarı ve hücresel atipiye bakarak ince iğne hakkında bir yorum yapmaya çalışıyor patologlarımız. Bu, o, burada foliküler hücre tasarımı oldukça önemli. Foliküler lezyonun belirlenmesinde oldukça önemli. Bu birinci hastamızda kolloid miktarının bolluğu ve foliküler hücre dizilimi. Burada foliküler hücre dizilimini şöyle hayal edelim. Ee, uzaydaki konumu nodülün içinde folikülün boyutu üç, üç boyutlu bir tasarım içinde. Nodülün içine giren iğnenin nodül içindeki hareketi, emmenin gücü, yaymanın kinetik enerjisi püskürtüldü lamın üzerine. Patolog bunu iki boyutlu bir eksende, üç boyutlu bir tasarım olarak görmek ve folikül tasarımı hakkında bir fikir sahibi olmak zorunda. Makrofoliküler yapılar benin lehine, burada adenomatöz nodül bu hastamız. Bu hastada da mikrofoliküler yapı ve kolloid azlığını da foliküler lezyon lehine patologlar yorumluyorlar. E, papiller varyantlar nereden geliyor? Burada bu foliküler dizilimi yapan hücrelerin e, bireysel özelliklerine, hücresel tipik özelliklerine baktıkları zaman da e, papiller lezyonları ayırt etmeye çalışıyorlar. Nispeten işleri burada kolay. İşte hepimizin bildiği gibi soluk granüler e, kromatin yapısı, nükleer çatlaklar, vakuoller burada papiller kanseri ayırt etmeye yarıyorlar. Bütün vakalar böyle mi? Dediğim gibi üç boyutlu bir tasarım, iki boyutlu bir tasarımda ve enerjiye maruz kalmış hücre grupları arasında değerlendirip bir yorum yapmak zorundalar. İşler her zaman düz gitmiyor. Buna adenomatöz nodüller de girebiliyor. Diğer lezyonlar da bu gri alana açıkçası girebiliyor. Peki e, foliküler lezyonların e, ayrımı nasıl yapılabilir? Adenom mu, kanser mi? Bu olgumuzda kapsül oldukça intakt. Burada gördüğünüz gibi küçük invazyon alanları var. E, foliküler adenomun ve karsinom arasındaki fark kapsül invazyonu ve veya vasküler invazyonun gösterilmesi. Bu bugün için ince iğneden elde ettiğimiz hücre grupları ile bunların gösterilebilmesi teknik olarak mümkün değil.
E peki e, tamam, buraya kadar problem böyle. Bunu değiştirebilir miyiz? Oranları arttırabilir miyiz? Var olan teknolojilerle neler yapılabilir? Ya da geçmişte bu problemi aşmak için neler yapılmış? E, memede Trucut çok çalıştı. E, bunu göstermek önemli. Memede olduğu gibi küçülen bir cerrahi boyutuna doğru gitmeye başladık. Tiroidde de cerrahi boyutları bir miktar küçülecek gibi duruyor. E, Trucut memede önemli bir yer, artı değer yarattı. E işte tiroidde de yaratır mı? Avantajlar var, dezavantajlar var. E, sorunu çözmüş mü? Sadece foliküler lezyon açısından bakarsak sorunu çözmemiş. İki temel problem var. Bir, kapsüle denk getirebilirsiniz ultrason altında. Kapsülden belki teknik olarak parça alabilmek mümkün ama invazyon, kapsüldeki invazyon alanını bulup saptayıp bunu yapabilmek pek mümkün değil. İkincisi de e, deldiğiniz alanları daha sonra patologlar parafin blokta değerlendirmekte sıkıntı çekebileceklerini söylüyorlar. Trucut çözüm olmamış foliküler lezyonlar için. Bir ara çok heyecanlı bahsediyorduk. Şimdi herkes biraz duruldu. Moleküler belirteçlerle ilgili bir şeyler yapabilir miyiz? Çok bir şey yapamıyoruz çünkü adenomla, foliküler adenomla foliküler karsinomun mutasyon profilleri birbirine oldukça yakın. Bu noktada da şu an klinik olarak kullanılabilen etkin bir e, yöntem maalesef yok. E, klinik olarak hastanın kliniğini patologlara daha iyi bildirelim, oranlarımızı arttırabilir miyiz? Daha güvenli, küçük cerrahilere daha rahat, daha güvenli yönelebilir miyiz? İşte iyot yetmezliği, selenyum yetmezliği ana anamnezde işe yaramamış. E, papillerde, işte foliküler, e, medüllerde işimize yarayabilen aile hikayesi ya da papillerde tekrar işimize yarayan radyasyon hikayesi çalışmış mı? Foliküler lezyon için çalışmamış. Ultrasonla veya bugünkü var olan teknolojideki tıbbi görüntüleme yöntemleriyle adenom karsinom ayrımını çok rahat yapamıyoruz. Gene çok bir işe yaramamış. E, bu kadar laf söyledik. Bir şeyler yok mu elle tutulur, neler var? Yani yüzde yüz olmasa da bir miktar tanı destekleyecek bir şey var mı? Var. Ee, ultrasonda lezyon çapı dört santimin üzerinde olanlarda karsinom çıkma olasılığı daha fazla. Yani altındakilerde sınırlı cerrahi belki daha güvende hissedebilirsiniz. Kural değil ama oranı bir miktar arttırıyor. Ee, diğer bir noktada sintigrafi. Ee, foliküler neoplazide, e, sintigrafide e, parlak lezyon çıkması, sıcak tutulum çıkması adenom tanısını bir miktar daha destekleyebiliyor. Bu da belki e, cerrahi boyutumuzu küçültmemize bir miktar e, fayda sağlayabilir. E, Sonuç olarak hoca yanılmış mı? Hayır, yanılmamış. Sadece bizim bakış, bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor.
E, tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi papiller, medüller, andiferansiyeler için tanısal bir test için iken bugün foliküler lezyonlar için bir tarama testidir. Biz ancak büyük grubun içinden bunu foliküler neoplazi olarak küçük bir gruba indirgeyebiliriz ve küçük bir grubu da yine parafin blokların içinde e, kesin tanıya götürebiliriz. Hoca burada yine haklı çıkıyor. Sonuç olarak ince iğne foliküler lezyonlar için, foliküler kanser için bugün bir tarama testidir. E, sözlerimi kolonik e, ileusu eponim olarak tanımlayan Ogilvie'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. E, cerrahi bilgeliğe doğru bu zor yolda hepinize sabır, şans ve başarı diliyorum. Teşekkür ederim.